Ve yeni Transalp karşımızda, uzun zamandır kendisini bekliyorduk. Honda'nın yeni kullandığı blok burada da var. Blok özelliklerine gelmeden önce hemen şu farları bir görelim. L E D'li, biraz C B beş yüz X'i andırıyor. Showa'nın kırk üç milimetrelik burada süspansiyonlarını görebiliyorsun. Janta bakıyorsun, ön taraf yirmi bir ama arka taraf on sekiz. Bunu da yol kullanıcılarını düşünerek yapmışlar. Yani biraz araziye girmeyi seviyorsun ama yolda da yolculuk yapmayı seviyorsun. O yüzden ee, böyle bir tasarımda bulunmuşlar. Transalp önceden de olduğu gibi hem yol hem de araziye girecek kişiler için uygun olarak üretilmiş. Burada üçlü çantalı setle halini yine görebiliyorsun. Plastik çantalar kullanılmış. En azından orijinal aksesuarda. Bu Honda'nın yeni e, Hornet'te kullandığı blok burada da var. yedi yüz elli C C doksan beygir güç üretiyor. iki yüz yetmiş derece krank açısına sahip. Bu da yani Afrika'da olduğu gibi yine çatırtılı patırtılı bir ses anlamına geliyor. Sesinin çok güzel olacağını düşünüyorum. Valla bence çok yakışıklı olmuş. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben çok beğendim. Baksana şu stickerlar falan oldukça güzel. Eskiye bir atıf yapmış. Şimdi burada ne kadar size gösterebilirim bilmiyorum ama bir de connectivity, yani bağlantı olan, telefon bağlantısı olan bir ekran var burada. Diğer e, yedi yüz ellilik modellerde görmeye alışık olduğumuz ekran burada da yerini bulmuş durumda. Şu aksesuarlı olanına bir gidelim mi? Hep beraber şöyle. Şuradan şöyle bir gidelim. Aksesuarlı olanın üstüne doğru. En azından orada bir çekelim. Sis farlarıyla, koruma demiriyle oldukça güzel duruyor. Ekran burada ne yazık ki kapalı, göstermiyorlar ama en azından dolu hali e, nasıl oluyormuş hep beraber bir görmüş olduk. Arka çanta bu şekilde, yan çantalar yine böyle. Seri bu şekilde. Başı bayağı kalabalık abi. Başı bayağı kalabalık. Burası daha kalabalıktı. Şimdi gene biraz azalmış durumda. Abi baksana şuna. Üçlü çanta setiyle falan oldukça güzel duruyor. Benim hoşuma gitti. Egzoz aşağıda. İki kişi gayet rahat oturuyor. Zaten bunu göstermek için bunu buraya bugün e, iki kişi şeklinde koymuşlar. Yollarda hala gezen ben Transalp görüyorum. Arada sırada tek tük de olsa gezen Transalp görüyorum. Bu da yine uzun soluklu modellerden biri olacak diye düşünüyorum. Valla tasarım güzel. Honda elinde olan parçaları yine burada da konuştum. Şu alt tarafta böyle koruma plakası falan da var. Hani Afrika'dan pek de bir eksiği yok. Afrika'dan gerçekten pek de bir eksiği yok. İşte Apple CarPlay ıvır zıvır bilmem ne vardı. İşte Afrika'da elektronik süspansiyonlar şunlar bunlar. Bunda o yok. Ayarlı bir süspansiyon da yok. Bak mesela buraya geliyorsun. Şurada şöyle göstereyim. Süspansiyon ayarlı değil. Bak orada aradan görüyorsun. Adamı rahatsız etmek istemiyorum. Süspansiyonlar ayarlı değil. Normal bir süspansiyonumuz var.
Belki bunun zaman içerisinde işte ayarlı süspansiyonun olduğu bir üst modeli daha yapılır diye düşünüyorum. Vallahi bayağıdır beklenilen bir modeldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda yazarsanız seviniriz. Bu video sizlere içerik sağlayıcılar için özel olarak üretilmiş, renkleri doğru gösteren bir ekrana sahip M S I Creator M on altı laptop sayesinde eicma fuarından en hızlı şekilde ulaştırıldı. M S I Türkiye'ye destekleri için teşekkürler.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.